Selamünaleyküm arkadaşlar. 12 Haziran Çarşamba kanalımıza hoş geldiniz. Saat 7'yi 10 geçiyor. 7'de dumanlıyı takkalı yattım arkadaşlar. 10 dakikadır uçuyor. Yeni kuşları açtım. O da yüksekte uçup duruyor. Orada bir patladı, ona baktım. Arap perçemini uçurdum. Arap perçemini taşın üstünde yeni indi. Bir tık daha güzelleşti arkadaşlar. Evet, bizim beleşçiler de hemen geldi. Biraz daha mesafeyi, fişeğini biraz daha düzeltti. Ensede de. Yarım saat uçabildi. Hava çok sıcak arkadaşlar. Şu anda da hafif bir rüzgar çıktı. Ama sıcaklık devam ediyor. Kuşlar turunda ağzını açıyor. 34 derece sıcaklık var. Dumanlıdan bir iki tane oyun yakalarsak çekeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz pazartesi ve perşembe günleri canlı yayın yapıyordum. Artık pazartesileri yapmıyorum. Sadece perşembeleri yapacağım. Kendi kuşlarımızdan sahiplendirmeler yapıyoruz. İlgilenen arkadaşlara duyurulur. Sohbet muhabbet gidiyor. Zaten bizim pek kuş sahiplendirdiğimiz yok da. Öyle muhabbet ediyoruz. Bunlar benim 97 yılından beri beslediğim kuşlar. İlk defa izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Oyun kaliteleri, oyun stilleri hakkında merak ediyorsanız videolarımıza bakabilirsiniz. Beğeni ve yorum atabilirsiniz. Abone olabilir, takip edebilirsiniz. Her kuşumuzun videosunu çekiyoruz. Her yavrumuzun. Şu anda da daha önce göstermiştim ama 6 tane yavru, 3 tane de teke düşmüş kuşum var. Onları da hani vakit geçsin diye, yoksa bu mevsimde çok ilerleyeceğini düşünmüyorum kuşların. Bir taraftan da dumanlıya bakıyorum. Oynuyorlar ama bizim istediğimiz şekilde, bizim amacımız farklı olduğu için arkadaşlar, kupalara <laughs> kuş uçurmak olduğu için oynayan kuşlardan keyif almıyoruz. Her zaman bir tık daha iyisi, daha çok sefer yapanı, onun peşindeyiz. Evet. Dumanlı yüksekten geldi. Yanına da bizim Hamza'nın kuşu. Hamza da beni bekliyor kuş uçurmak için. Akşama kadar burada. Evet, bir iki oynarsa çekelim arkadaşlar. Evet, böyle bir oyun yaptı. Aslında daha çok aşağı geliyor ama esinti var.
Evet. Böyle bir oyun yaptı. 10-15 metreden. Aslında daha aşağı geliyor ama bugün gelmiyor. Ya havle ve la kuvvetin ya. Arkadaşlar 40 dakika oldu uçalı. 3 tane şuradan karşıdan şu arabanın oradan geldi yaptı. 4 metreden. Onlar da telefon geldi. Onun yüzünden çekemedik. Bir tane kıytırık şimdi sefer yaptı. Oyun dersin artık ne dersiniz. O da kıytırık işte. Evet gene geldi. Bu sefer 4 metreye kadar geldi. Artık inecek yani. Bunaldı hayvan. Hava çok sıcak arkadaşlar. İnsanı bile geriyor. Bir de istediğin gibi olmayınca ister istemez <laughs> geriliyorsun. Hayvan da inecek artık. Geliyor bakalım. Evet, ağaçların arasından, dalların arasından. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani böyle kıytırık kıytırık yaptı. Bayağı da aşağı geldi yani. Evet gene geliyor. Bayağı aşağı geldi, geldi, geldi. 4 metreye kadar geldi. Evet hayvan bitik batarya. Evet gene geldi. Gene kıytırık inmelik, inmelik seferleri arkadaşlar artık sık geliyor. Arkaya dolanıyormuş. Güzel. İnecik de bir türlü beceremedi arkadaşlar. Çekmediklerim de var. Öyle dönüp dönüp giriyor. 2 takla 3 takla. Oynayıp duruyor. Bir de inişini yakalarsak sıkıntı yok. Güzel. 2, 3, 4. Uzatmadı. Kısa bıraktı. Evet arkadaşlar bu da kirli takkalı kuyruk. Bir iki tane seferini paylaşmak istedim. Bu birincisi.
Beceremedin mi? Dön gir, dön gir, hadi bir daha gir. Bakın oradan dönüyor. Evet, geldi, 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 geldi. 4 metrenin altına girdi. O taklayı vurursan biraz zor inersin. Evet, terslemese inemezdi. İndi. İnişinde yakaladık. Tesadüf oldu biraz ama yakaladık. Evet arkadaşlar. Bugün fazla <laughs> keyif alamadım aslında kuşlardan hiç. Şunun yavrusu çıkmış. Nerede o dumanlı? Dışarıda geziyor. En çok bu sinirimi bozuyor. O yavru ölürse hiç şansı yok onun. Çok kaliteli bir kuş arkadaşlar. Ses, soluk, depar, takla her şey var. Hayvan ama bizim yüzümüzden oldu. Sürekli yer değiştiriyoruz. İşte bir şeyler oluyor. Şimdi de bu kırmızı böcekler sarmış. Çok sıcakta çıkıyor. Örümcek, kırmızı örümcek diyorlar. Hayvanın da suçu yok. Bir türlü yavru büyütemedi. En az 7-8 defa da yumurtladı. Olmazsa sahiplendireceğim. Güzel bir kuş arkadaşlar. Aslında ona göre de güzel bir erkek var. Alan birden 30 yıllık kuşçu olur yani 40 yıllık kuşçu olur. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Perşembe günü saat 10.30'da görüşmek üzere arkadaşlar.